İlişki ona lazım mı? Günaydın arkadaşlar. Bakalım mı bu ilişkiye ihtiyacı var mı? Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vermek istiyorum ki ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü. Esasen işim kuklalarla, vudu bebeklerle o kalbinizdeki insanı, o size şerefsizlik yapan insanın hayatını karartmak, ömrünün sonuna kadar, cinselliğinden tutma kalbine kadar hepsini size bağlama işlemleri yapmaktır. Ayırma, boşandırma işlemleri yapmaktır. Sana bu ilişkiye ihtiyacı var mı? Günaydın arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım mı? Onun sana bu ilişkiye ihtiyacı kaldı mı? Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vereyim. Siz Hristiyan büyücüsünün yani ilmi büyücünün sayfasındasınız. İsmim Nazlı. Naz da diyorlar bana. Esasen resmiyette yaşam koçu olarak çalışıyorum. Ama siz Türkler büyücü diyorsunuz buna. Ben büyücü demiyorum buna. Benim əsas işim parapsixologiyadır. Yani gözlə görünməyənlərin ilmi ilə məşğulum. Və biliyorsunuz ki bu yaxınlarda neredeyse bir 3 aya 4 aya bir kitabımın çıxması lazım. Zaten onun üzerinde bayağı çalışıyorum ama bu kitap hakkında bana sorular soruyorsunuz. Ben biraz anlatayım size. Bu kitap sabah bir kadın yazmıştı ki Nazlı abla biz bu kitapla kendimize büyü yapabilir miyiz? <clears throat> Kitap büyücülük kitabı değil. Ama runik programları hakkında, sigıllar hakkındadır. Yani büyücülerin nasıl çalışması hakkında ve runeleri nasıl kullanıp da kendinize runik programlar yaratıp ritüeller yapabilirsiniz. Büyü değil, ritüeller. Eğer ki siz mesela bayağı zamandır ritüeller yapıyorsunuz ve artık büyücülüğe geçit yapmak istiyorsunuzsa benimle iletişime geçeceksiniz. Yani ben dersler veriyorum. Büyücülük dersleri veriyorum. Yani gene diyorum ilmi büyülerinden. Arıyorsunuz Nazlı abla ben de bu derslere katılmak istiyorum. Online derslerdir. Buyurun. Elbette ki fiyatlarım yüksektir ona göre. Hangi işlemler yapıyorum? Benim esas işlerim vudu bebeklerle, kuklalardan çalışmadır. Yani karşı tarafın o kim ki sizi ortada bırakmış ya, onun cinselliğini, belden aşağısını, kalbini ve beynini ömürlük az ezap olsun diye ha. Keyfimden değil. Evet arkadaşlar doğru duydunuz. Ezap olsun diye. Çünkü zaten bir normal insan yani namuslu bir erkek sevdiği kadını, kullandığı kadını ortada bırakıp gitmez. Bunun için de beni arıyorlar. Beni arıyorsunuz. Nazlı abla ben istiyorum ki bu adam benim arkamda it gibi gezsin. İşte benim işim odur. Ayırma, boşandırma, evlendirme, resmi nikah, dini nikah, nefret ettirme, tiksindirme. Boşanma biliyorsunuz da nedir? Mesela bu adam evli ise bu adamın karısından boşandırıyorum, ayırıyorum. Evet.
Arkadaşlar tek bu işlemler değiller. Bu bazılarınız soruyorsunuz kara büyücü müsün, beyaz büyücü büyücüdür. Bunun karası beyazı olmaz. Alkol esrar temizlemeleri, mahkeme kazanmaları, hapisten çıkarılma ama her hapisten çıkarılmayı yapmıyorum. Kimin ki üstüne şer atılmış, yani bir nese çıkılmaz bir vaziyette, yoksa kimesə zarar vermiş girmiş, ben de onu çıkardım, onu görmeyecek, kulağının dalını görür. Evet, aklınıza gelecek bütün büyüler. Mesela kiminsə size çok yüksek meblağ, bana 10 bin 20 bin borcum var, gelsin ne olar onu versinle gelmeyin. Zaten benim onun fiyatı onu aşıyor. Fiyatlarım o kadar yüksektir. Mesela bir iş yerinden çıxmışsınızsa, diyelim ki patronun çənəsini kapatmaq ya da patron sizi arasın, kendi işe çağırsın yeniden. Hastalık tedavileri. Hastalık tedavileri, aklınıza gelecek bütün hastalık tedavileri. Büyülerden temizleme ve koruma. Zaten bağlama işlemlerinde bunu ücretsiz yapıyorum. Yani bağlama işleminin içinde, ayırma işleminin içinde temizleme ve koruma var. Zaten siz geldiğinizde benim ihtiyacım yok bana diyesiniz ki Nazlı abla bunun karısı buna büyü yaptırıyor. Annesi büyü yaptırıyor. Onun benimle alakası yok. Ben zaten temizlememiş, koruma koymamış size büyü yapmıyorum. Benimle iletişime geçmek isteyenler. Şimdi ben onu göstereceğim size. Çünkü bazılarınız anlamıyorsunuz nereden iletişime geçmek lazım. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Sayfama giriyorsunuz. Instagram adreslerim var. Naz Dünyası 7713 Medium sayfası ve Naz Dünyası sayfam var. Hepsinde profilimin altında iki WhatsApp numaram aktiftir. Ya da fiyatları görmek istiyorsunuzsa bura basıyorsunuz, fiyatlarım çıkıyor. Eğer ki 2230 tane video var. 2230 video var. Düşünün ki ben Türkiye'de çalışandan videolar. Her gün 3 tane video çekiyorum. Öyle düşünün. Bir de TikTok sayfalarım var benim. Hepsinde de profil resminin altı. Burada da profilde ben fiyatlar koyuyorum. Mesela diyelim ki bu profilde yoktur. Ha, o birisi profilimde var. Bu mesela göstereyim size.
Affetmeli misin?
Bir dakika.
Bu adam yalancı mı?
O kadar <laughs> sayfam var ki hangisine gireyim ki size onu göstereyim. Mesela bakın böyle bir sayfam var. Uzay bilim. Mesela bu sayfam görüyor musunuz? Burada da bura bastığınızda ya da ki WhatsApp numaralarımı görüyorsunuz. Bir de benim YouTube kanalım var. O da Naz Dünyası geçiyor. Onu da göstereyim size. Görüyor musunuz Naz Dünyası? Evet. Evet. Benimle iletişime geçmek kolay meseledir. Zor bir mesele değil. Geçelim mi açılımımıza? Hadi bakalım. Elinizi ayağınızı üst üste koymuyorsunuz. Niyet ediyorsunuz. Karşı tarafı, kendinizi. Bakalım bu adam seni silmiş mi? Hayatında mısın? Bakalım bu adama sen lazım mısın? Bu ilişki lazım mı? Ne düşünüyorsun senin hakkında? Birazdan anlık düşüncelerini de çekeceğim. Runelerinden sevdiniz mi anlık düşünceler? İsterseniz bundan sonra runelerinden anlık düşünceler diyeyim. 78 kart uyanın bakalım. Karşı tarafın Kendisine lazım mısın? Adam senden soğumuş. Buz kesmiş, görüyor musunuz? İlk kartımız ne yazık ki böyle çıktı. Şu an sadece sakinliği istiyor. Senin hakkında, başkası hakkında düşünmek istemiyor. Hayatında biri var mı? Sinirlidir. Şu an çok sinirlidir. Niye? Sebebi? Çünkü artık ne karar vermek istiyor, ne bu hakta düşünmek istiyor. Ne yazık ki kartlarımız iyi gelmedi arkadaşlar. Bunun sonu? Deyir sana ben lazım değilim zaten. Niye bana sen lazım olasın? Söze bak. Sen kendi keyfindesin. Niye ben seni düşüneyim? Bak adamın dediği söze bak. Bunun psikolojisi iyi değil. Bakın görüyor musunuz? Deli gibi bağırıyor, deli gibi koşuyor. Karma bir ilişkidir ona göre. Yani eninde sonunda bu ilişkinin bitmesi lazımdı ve bu o zamandır. Anladınız? Ve bu o zamandır. Burada büyük bir aşk olmuş. Ama ne yazık ki bu adam karar vermiş ki seninle bunun ilişkisi olmaz. Sen ne düşünüyorsun? Sen diyorsun ki bu adam benden borç almış. Bir zahmet borcumu versin. Oo, burada küllü miktarda borç var. Bu adam senden borç almış. Konu başka yere gitti. Ve şimdi de kendini hastalığa vurmuş. Borcu vermemek için. Büyük bir kavga olmuş aranızda. Gelip senden artistlik yapıyor. Diyor ki geleceğim ayağının altına düşeceğim ama o paranı veremiyorum. Yani adam her artist sıfete girecek ama o paranı vermeyecek sana. Bir gün olsun. Sen de nasıl bir kadınsın biliyor musun? Ya aslında çok iyi bir şey bu. Kötü bir şey değil ama burada kötü gibi gösteriyor. Yani kart diyor ki sen de çok acıgöz bir kadınsın. Yani aşırı derecede paracısın. Kart indi güya onun tarafını tutuyor. Anladınız? Ama yo, niye ki? Sen əziyyət çəkib kazanmışsınsa niye ona veresin? O senin için ne yapmış ki öyle düşünüyorsun. Evet. O senin için hiçbir şey yapmamış. Sen çok hayal kuruyorsun onunla alakalı ama ben sana bir şey diyeyim mi? Seninle bunun yolu bir değil. Gidemezsiniz. Dengesizin biridir ya bu. Ciddi diyorum. Yalancının biridir. Bakın kaç tane suratı var görüyor musunuz? Aynadaki suratına bak, buna bak. Evet, yollarınız ayrılacak ne yazık ki. Ama bu yaxınlarda gəlib səndən bir özür diləyəcək. O paranı verməmək için ha, uyanıq ol biraz. Bir yabancılıq görüyorum ya. Sanki səndə mi yabancılıq var? Baxan kadınlar. Bir yabancılıq var, bir karışıklık mı var səndə?
Ana farklı, baba farklı mı? Böyle bir şey görüyorum. Evet, senin hayatına bir başka erkek de görüyorum. Bu farklı bir insandır. Bu biraz siyahtır, kara. O birisi beyazdır. Bu biraz daha kara buğdayı derler bizde Azerbaycan'da. Evet. Kuzum senin eşin rahmete mi gitti? Eşi ölmüş ya da dul bir kadınsın, öyle görüyorum. Sana yeniden evlilik görüyorum. Ya senin bahtına mı yazılmış dengesiz insanlar. Hatta evleneceğin erkekten bir tane çocuğun olabilir ya da ki çocuklu erkektir. Anladın? Bu o değil ama. Seni bu kafesten kurtarmak lazım. Sen bundan tükür o paraya, kurtul. Emin ol. Çünkü senin bundan geleceğin yok, seni daha da mahveder. Alın kabul edin.